Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Bir daha bas, kapansın kapı. Ben yanlış basmışım. Hı. Evet, pazartesi. Herkes evde arkadaşlar. Herkes derken Mehmet Ali dahil hepsini kastediyorum. Hifa, Yusuf Selim, Mehmet Ali hepsi hastalar. Şimdi önce çocukları doktora götüreceğiz. Oradan Mehmet Ali için doktora gideceğiz. Kendimi hemşire gibi hissetmeye başladım. İki gündür geceli gündüzlü nöbetteyiz. İnanın ben daha kendi ilacım için saat kurup da bu kadar şey yaptığımı hatırlamıyorum. Düzenli bir şekilde ilaç kullandığımı hatırlamıyorum. Hepsi için ayrı ayrı saat kuruyorum ki saatinde ilaçlarını alsınlar. Yusuf Selim'in gözü iltihaplandı. Hifa da öksürüyor. Öyle olunca dedik bir doktora görünelim yine de. Şimdi doktora gidiyoruz.
Wo bist du?
Arkadaşlar şimdi doktordan çıktık. Gel bakalım. Yusuf Selim'in gözü iltihaplanmış. Ona antibiyotik yazdı doktor. Daha sonra da evdeki olan ilaçları devam kullanacakmışız. Burun spreyi çok önemli dedi böyle hastalıklarda. Hifa da aynı şekilde. Yani Hifa da herhalde yarın da evde kalır. Ondan sonra gidebilir. Mehmet Ali arabada bekliyor. Şimdi hemen bir evde bir iki eksiğimiz vardı. Oraya gidelim. Eczaneye gidelim. Daha sonra eve gideriz. Hadi bakalım gir oğlum. Evet arkadaşlar, doktorumuzun hemen yanında Penny ile Aldi var. Oraya geldim şimdi. Portakalımız falan hiç kalmadı. Bal kalmadı. Kaç gündür çayın içine falan karıştırıp içiyor Mehmet Ali. Onları almaya geldim ben. <clears throat> Onlar arabada beklerken ben de hemen ihtiyaçlarımı alıp doktor doktor gezmeye devam. Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Hava da bugün biraz iyi gibi arkadaşlar. dört derece falan. Eksiler geceleri o eksi ona falan düşüyor ama gündüz vakti havalar da bu şekilde. Evet arkadaşlar, yeni hemşire hayatımdan <laughs> tekrar merhaba. Şimdi Mehmet Ali'yi doktora getirdik. O da şimdi doktora girdi. Ondan sonra da inşallah eve gideceğiz. Eczaneye uğradık. Yusuf Selim'in ilaçlarını aldık. Ona maalesef şey verdiler. Antibiyotik verdiler gözü için. Bayağı çünkü iltihap kaptı, hem de kızardı, yani gözünün yarısı kızarık. Hifa'nınki de kızarık. Doktor dedi eğer onunki de iltihaplanacak olursa aynı ilacı ona da kullanabilirsiniz dedi.
Yani şimdilik hava tutmamıza gerek yok. İnşallah bir de o gelmez. Çünkü bayağı bunalmıştı geçen sefer zaten havadan Yusuf Selim. Yani öyle arkadaşlar. Dün gece uyuttum. Ateş, yani ilacın etkisi de o kadar geç geliyor ki nasıl bir hastalık ben anlamadım. Bumerang gibi gönderiyoruz gönderiyoruz geri geliyor maalesef. Şu an evde bir tek sağlam ben varım. Mehmet Ali falan görseniz bildiğiniz pert yani. Şimdi eve gideriz, onlar <laughs> hemen hepsi yatarlar. Yusuf Selim bu gece hiç güzel uyumadı. Akşam yatırmıştım hepsini. Ondan sonra Yusuf Selim uyandı, tekrar uyuyamadı. Baktım uyuyamıyor, yatağın içinde de ateşi de var. Artık içeriye gittik, biraz daha oyun oynadı falan. Saat ikiye doğru tekrar uyudu. Sonra üçte ilaç saati gelmişti. İlacını verdim ben, uyuyordu. Yatağına yatırdım. Şimdi dedim bizim yatakta sıcaktan iyice ateşlenir. Kendi yatağına götürmüştüm. Sabah da sekizde geri uyandı. Yani bir işte beş saat anca uyudu. Şimdi birazdan eve gidince de onun yani öğlen uykusuna yatar muhtemelen bugün. Ama hemen bir kahvaltı yapmamız lazım. Tabii biz hemen apar topar evden çıkınca daha çocuklar kahvaltı da yapamadılar. Öyle yani. Yine bir hastalık. Doktora gittik. Doktordakiler diyorlar ki daha yeni ateşlenmişti diyorlar. Komşumu gördüm, o da diyor daha yeni hasta değil miydi seninkiler diye. Dedim vallahi biz de anlamadık. Ama Hifa'nın sınıfından hasta arkadaşlarından birini gördük. Yani sınıfta sanırım salgın dolanıyor. Onlar da doktora gelmişler. Yani bakalım Hifa'nın durumuna göre. Hifa şimdi biraz daha iyi. Belki yarın gidebilir ama olmadı. Yarın da evde bırakırım. Yarın zaten sadece dört saat dersleri var. Yarın da evde kalır. Çarşamba gider. Artık ona bakmamız lazım. Efendim canım. Bakayım anneciğim. Sarı bir araba mı gördün? Ha, bisikletleri mi gördün?
Anne.
Ne ya?
Gerçekten yarın da mı, bugün de mi evde kal, e, yarın da mı evde kalacağım?
Yani bence kalmalısın. Çünkü daha tam iyileşemedin sanki.
Hmm.
<laughs> Mehmet Ali bakalım ona şimdi kaç gün krank yazacaklar. <laughs> Bir de o var. Ya inatçı oluyor gerçekten. Kendi doğurduğunu iyileştiriyorsun da başkasının doğurduğunu iyileştiremiyorsun maalesef. Tedaviye cevap ver adam. Hap veriyorum zorla. Vitaminli bir şeyler iç diyorum. Portakal sıkıyorum zorla. Adamı yani bir türlü ikna edemedim. Bir de önce şey inkar ediyor hastalığı. Yok ben hasta değilim diyor. Dedim evrene pozitif enerji vermekle hastalık geçmiyor maalesef. Neyse Allah'tan kabul etti de dün işe giderken çok kötüydü. Bir yer bir ara aradım artık, dedim bak olmayacaksa gel eve geri. Bir baktık sonra bir saat sonra eve geldi. Duramamış. Ondan sonra çalışamadım diyor. Geri hemen eve geldi. Ondan sonra da hemen zaten ben yemek hazırlamıştım. Yemeğini yedi, direkt yatağa gitti. O saatten sabaha kadar da uyudu sonra. Sanırım öyle biraz yani ilacını falan da gece verdik.
İnşallah o da çabuk atlatır da erkeklerin gribi çok fena oluyor yani. Bakalım. İnşallah bana geçmez <laughs> şimdilik. Şimdi kesin çocuklardan, Mehmet Ali'den geçer. Gider hastalık bana gelir. Ondan sonra bir de benden tekrar geçer. Allah muhafaza. Şey, şeytan üçgeni gibi sürekli gidip gidip geliyor. Mehmet Ali geldi şimdi eve.
Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Şu aralar bizim için en güzel sessizlik. En güzel ses. Şöyle kendime güzel bir ortam yaptım arkadaşlar. Yani en fazla bir beş altı dakika burada şimdi çayımı belki içebilirim. Çok sıcak içebileceğimi de düşünmüyorum ama artık ne kadar dinlenebilirsem dinlenmeye çalışacağım. Çocuklar şimdi ilaçlarını içtiler, kahvaltılarını yaptılar. Mehmet Ali yatağa gitti. O dedi biraz daha dinleneyim ben. Çocuklar içerideler. Yusuf Selim'i şimdi öğlen uykusuna yatıracağım ama onu yatırmadan önce dedim şöyle biraz ben de bir keyif yapayım. Şu göz maskemi takacağım biraz sonra. Tabii birkaç gündür hiç uyumayınca gözlerimin altı da ona göre oldu. Onun için hemen bir de onu gözlerime süreyim. Ondan sonra da inşallah Yusuf Selim'i yatıracağım arkadaşlar. Yani manzaram muhteşem şu an. Dışarısı da biraz tabii havalar şey olunca karanlık. Evin içi de lambaları söndürünce böyle oluyor. Ben de dedim iki dakika keyif yapayım. Yani umarım sizlerin daha sağlıklı, daha iyi günlere uyanmışsınızdır. Yani biraz da sıkıldım arkadaşlar sürekli hastayız diye vlog atmaktan. Onun için de bu son iki üç gündür fazla bir şey koymak istemedim. Ama sonradan soruluyor işte neredesin, niye vlog gelmedi falan diye. Onun için şöyle küçük de bir hayatımızı göstereyim istedim. Böyle yani arkadaşlar, başka yaptığımız bir şey yok. Birazdan işte biraz Yusuf Selim'i yatırdıktan sonra o uyurken ben giderim Hifa'yla birazcık yani kuşlun yaparız. Yani günümüz ondan sonra öyle geçiyor. Zaten saat oldu gene on iki buçuk. Yani başka da yaptığımız bir şey yok. Umarım sizler iyisinizdir, sizler sağlıklısınızdır ve böyle kalın inşallah arkadaşlar. Bizlerden bugünlük bu kadar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda yine görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler.